Alo.
Efendim?
Ne haber ablam, nasılsın?
İyiyim çok şükür. Sen nasılsın?
İyi çok şükür. Abla senden ben para alacağım ha, haberin olsun.
Neden?
Borcum varmış, vermiyorsun, öyle diyorlar.
Yok canım, bizim borç morç olur mu öyle bir şey? Bizde olmaz öyle.
Tamam. Tamam, dekont at o zaman borç yoksa çocukları susturayım, yoksa beni dövüyorlar burada senin ablandır diye.
Değil mi?
Ha.
Evet. Abladan para mı alınıyor? Çocuklara söylesene.
Onlar bedava çalışmıyor ya. Sen benim ablamsın, bunların değil ya.
Değil mi?
Ha. Onun için çözemiyoruz işi.
<laughs> Ya Arapa ne oldu? Onay geldi mi benim?
Onay geldi. Hayırlı olsun.
Oo, vallahi mı?
Ha.
Resmen onaylanmış.
Hayırlı olsun, onaylandı.
Ay,
Sen nerede çalışıyordun şimdi?
ben kendi iş yerimde Arapa.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Ben bilerek sesini duyurmak istiyorum o yüzden.
Allah.
Ben biliyorum da kameraya çekiyorum.
Ay Allah razı. Ha ha.
Bak dualarım dualarım ne varsa et şu anda.
<laughs> Bak bak kaç sene, 10 senedir ben Araphan'la çalışıyorum ve 10 senedir hep onaylı haber alıyorum. Hepinize de tavsiye ederim.
<laughs> Allah razı olsun abla. Yorumlara da bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben şimdi rakam falan söylemiyorum.
Tamam.
Kapatayım, IBAN atıyorum sana. Kapattım, hadi görüşürüz.
Tamam tamam Araphan.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Ne zaman alacağım? Benim o zaman kimden iptal ediyoruz değil mi?
Parayı ne zaman versen o zaman alacaksın abla. Bekle bir. Evet arkadaşlar, 10 senedir hiç üzmeden devam ediyoruz. İnşallah size de böyle iyi haberler veririz. Şuradan şuradan neredeyse artık takip etmeyi, yorumlara sorularınızı yazmayı unutmayın. Hadi bay bay. Görüşmek üzere.